Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte Minecraft'ta değişik bir mod tanıtacağım arkadaşlar. Şimdi yeni bir dünya yaratalım. Şöyle Minecraft'tan normal. Dümdüz dünya olmasın. Aktif olsun. Buraya Steve yazalım. Buraya Tevisi yazalım. Tavisi. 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 Sonra buradan gelelim. Multiplayer açık. Sonra buradan gelelim. Sonra bunu buradan alalım modu arkadaşlar. Araba modunu da tanıtacağım. Hepsini tanıtacağım ama like gelirse arkadaşlar bugün bayağı bir video yayınlayacağım. Şöyle girsin arkadaşlar bir. Bu arada şurada not defteri var ama göremiyorsunuz. Bir yazıyor üstünde. Neyse geldik. Şimdi Arda da gelecek yanıma, gel. Geliyor mu? Bekle, sana bir şey gösterecek. Yani böyle bir şey gösterdim, bana haber ver. Şöyle bakalım. Evet. Bundan çık. Evet, gelmiş.
Abi.
Elimdeki ne benim? Bu mu gözüküyor?
Hı hı.
Yani o zaman sen de demek yap. Şimdi şöyle bu modumuz gelmiş. Şimdi gel. Bir tane yaratacağız. Sana kumanda var mı? Bak bir. Sen yaratma.
Var. İçeride de bu var.
Ben de sana kumanda alalım.
Yaratmadım.
Onun kumandasını. Onun kumandasını bekle. Yarattığım şey senin ama daha ellemiyorsun, tamam mı?
Tamam.
Birazcık hareket edecek. Yarattım. Oturma bak, tamam mı? Onları öldürsün. Ben de yaratacağım, ondan sonra oturacağız, gezeceğiz. Hatta Arda sen bir binsene. Ama elinde tutma onu. Anahtarı. İn. Bir de. Sen de binebiliyor musun? Open. Aa, ben de şeyine bakabiliyorum. Ben binemiyorum. Tam in. İn şimdi. İndin değil mi? Şimdi ben de yaratıyorum kendime. Şöyle.
Bütün istiyorsun.
Şöyle. Şöyle. Tamam. Eline şimdi onun kumandasını al. Bindin mi sen?
Hı hı.
Eline onun kumandasını al. Aldın mı?
Hı hı.
Ben de. Bana gelme.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Hı hı.
Robotlarımızla geziyoruz.
Dizelim. Neyse dizelim hadi.
Oley. Hadi gel. Çok yavaş gidiyor ama. O sıkıntı.
Halimi alırdı oldu.
Tabii. Şöyle bakalım.
O değil o.
Arda daha bunun çantası var. Bak. Dur dur. Çantana bak. Dur dur. Çantana bir bak. Burası onun çantası. Bunu buraya koydun ya, onun çantasına duracak o. Neredesin? Gel oraya.
Oldu.
Arkanı dön. Ben köydeyim, köye gel. Oh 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 oh.
Delim.
Ah ha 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 ha. Geber geber geber. Al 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 al.
Abi beni bekle.
Geber.
Abi beni bekle.
Robotun. Anam hızlı koşuyor.
Değil. Sana
Ana. Hızlı koşuyor. Bunun benzini yok mu ya? Şöyle bakalım. Şunları şöyle çantasına koyalım. Artık nereye gidiyorsam gel.
İndim. Öde dur.
Arda benim robotum şuraya girecek.
Ama ben de.
Sen sokma buraya sen. Ana patladı lan.
Ben şuraya dalacağım.
Ana çok hızlı koşuyor. Ne ekleyeceğim? Robot çok güzel arkadaşlar. Hı.
Arkadaşlar beni de.
Ben indim. Köylülere saldırıyor robotun.
Benim de sağladılar. Beni de bir çağırdı.
Evet, köylülere saldırıyor. Peki zombilere saldırır mı? Onu deneyelim. Nerede o zombi yumurtası? Böyle mutant zombileri de tanıtacağım. Tamam. Saldırıyormuş.
Bakın sağda.
Arda sen ona vuracaksın zombiye.
Benim atanlar hayır.
Bana gitti. Bir sürü creeper.
Öleceğim. Ya öldüm. Ben şimdi de öldüm.
Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sizi seviyoruz. Hadi bay bay.